Benim de sevdiğim şeyler.
Evet.
Bir şey arıyorum.
Esmanur aradığını bulsun. Sen ne yapıyorsun kız?
Anne.
Bebeği mamanı içiriyor.
Anne. Ben şey arıyorum.
Orada. İleri git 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 ileri. Dolabın altına bak. Sen de mi oynamak istiyorsun? Tabii ki de sen de oynayabilirsin. Ağzına alma oyuncakları.
Evet.
Hadi bebeği muayene edelim. Nerede? Ateş ölçeriniz nerede?
Anne.
Ah bebek, sen hasta mı oldun?
Ateş bu. Anne bağırsana buna sıkma.
Ateşini ölçelim. Getir bakalım ateşini ölçelim bebeğin.
Anne dondurma yiyor. Anne
Dondurma yerse tabii ki de hasta olur.
hala yiyor elinden al.
Yeme artık, yeme. Yeme bebek, yeme.
Yiyeceğim.
Onun yerine mantar ye, mantar sağlıklı.
Hayır.
Kız dondurma değil, mantar ye, mantar.
<laughs> Ay şunu yiyeceğim.
Şüküfe.
<laughs>
Şüküfe mi hasta ediyorsun Elanur? Şüküfe. Şüküfe. Şüküfe.
Evde.
Şüküfe.
Evde.
Şüküfe. Şüküfe.
Evde. Ama geldim.
Aa düştü.
Eşiva bayıldı. Bayıldı.
Sen ne yapıyorsun Tuana?
Elini tapıyorum bana. Anne.
İğne mi takıyorsun bebeğine?
Bunu da.
O kalemler neden burada? Bakayım, boyuyor mu onlar?
Evet.
Anne ne tapıyorum? Koyayım.
Ver.
Koy.
Kapatayım ben.
Anne bak yukarısı var ya öbür aşağını koyacağım.
Şunu koy bakalım yukarıya.
Evet. Bak burada tabanca.
Kalemler de çünkü Tuana her yere yazıyor.
Anne.
Onlar ortalıkta olmasın.
Anne içinde
Ne koydun içine?
Açış ölçü bu.
kalem. Ama oyuncak.
Anne ateş ölçü.
Buraları şey sığdırmam lazım. Boş kaldı.
Anne ateş ölçü yok. Anne mama. Mama aa.
Mama mı? Bu mama mı?
Hayır basını sıkma. O basını sıkma.
Anne. Bebek yapıyorlar ya, mama içinde bunları koyuyor. Ela bakma. Bakıyorsun. Oraya sağlıklı patlıcan.
O ne? Patlıcanın yarısı nerede?
Bakmasana öyle bak.
Ela bakma diyor. Evet, başka ne koyacaksın? Onu da koy yerine.
Başka bir şey koymayacağım.
Ela gördüğü için bu Tuana'nın olacak.
Ay kaydı.
Ela'ya başka türden hazırlayacağım.
Anne. Bak sana çok güzel şeyler hazırlıyor. Bana çirkin şeyler hazırlıyor.
Yo sen de güzel hazırlıyorum ama çok bulamadığım için sana sonra kapları güzel mesela ayıcık koymuştum.
Aa,
Anne yukarıya çikolata giymiş.
Başka doktor seti koymuştum. Onu beğendi. Çirkin koy.
çikolata mı yemiş?
Evet.
Hasta olmuş bebeğimiz. Bebeğimiz hasta olmuş. Hemen ara.
Ben sana doktor çabuk ver.
Doktor gelsin.
Ben yine yapın.
Doktor çabuk gel.
Tütün elinde.
Ay!
<laughs>
Ela.
Başka şey koyacağım. Gördüler galiba. Koyayım. Ela sen de bakma artık, tamam mı? Yoksa oynamam.
Ay. Ay. Hemen bunu çek anne.
Yavaş.
Ne oldu?
Tütünü buna koyuyorum.
Bir tane.
Şimdi içsin şunu.
Bir tane.
Anne iyileşti bebeğimiz.
İyileşti mi bebeğimiz?
Hı hı.
Bir tane tarafı.
Doktor arıyor. Ayo çabuk dedin anne. Anne çağırdı gitti. <laughs> Ben de bir bebeği uyutayım. Hop da bakalım. Ben de şu
Anne, içine tatlı koyuyorum.
ben aşağı düş.